Hayelinle yaşamaya alıştım. Gözlerim kapalı, hayalimde yine sen varsın. Bir rüya aleminde sana koşuyorum. Yokluğun bir deniz, girdap olmuş boğuluyorum. Hayaline tutunup nefes alıyorum. Sensiz geçen günler hem zulüm hem işkence. Hayalinle avunmak tek çare bence. Geceler uzun, yıldızlar sönük. Hayalinle aydınlanır her karanlık köşe. Belki bir gün gerçek olur bu düş. Belki o zaman diner içimdeki sızı.
Bu gece
Tek çare şimdilik hayalinle yetinirim.
uykularım
Çünkü sensiz geçen her an bir ömür bana.
Gülüm, gülüm senin için terk etmedi bu dil.